Sultanım, bugün Nigar'ı gördüm çarşıda. Beşik satın alıyordu.
Beşik mi?
Ha, bir komşusu varmış gebe. Hediye olsun diye.
Eminim öyledir. Başka ne konuştunuz? Tek başına ne yapıyormuş Nigar?
Vallahi doğru düzgün konuşamadık. Hemen çekti gitti. Öyle üzüldüm haline. Onca yıl çalıştık birlikte. Maşallah kabiliyetliydi. Akıllıydı da. Keşke geri dönse.
Haremin tadı tuzu kalmadı Sümbül. Nigar, Güla. Yanında kim varsa gitti.
Vay sultanım aşk olsun. Ben ne güne duruyorum. Bir ihtiyacınız olursa bir şey.
Ben de bu yüzden çağırdım seni. Yanımda mısın yoksa karşımda mı bilmek istiyorum.
Sultanım.
Sualime cevap ver. Yanımda mısın yoksa karşımda mı?
Sultanım sizin karşınızda olmak benim ne haddime.
O halde yanımdasın. Ne oldu Sümbül Ağa? Korktun mu yoksa?
Sultanım ne yalan söyleyeyim. Gülhan'ın başına gelenler malum.
Doğru. Onu kovdular. Fakat sanma ki sefalet içinde. Bana sadık kalmasının mükafatını aldı. Her ihtiyacını karşıladım. Bir eli yağda, diğeri balda yaşıyor şimdi.
Oh.
Senden de aynı sadakati bekliyorum. Maziyi unut Sümbül. Ne olduysa oldu. Biz istikbale bakalım. İster bana hizmet eder, bu istikbalin bir parçası olursun ya da Mahidevran'a hizmet eder, mazide kalırsın. Karar senin.
Vallahi sultanım, size hizmet etmekten büyük şeref duyarım.
Akıllıca bir karar.
Fakat nasıl olacak? Kendileri malum haremin idaresindeler.
Esas mesele de bu zaten. Validemiz Hakk'ın rahmetine kavuşmadan evvel Mahidevran gitmeli. Bunun için ne gerekiyorsa yapacağız.
Anladım sultanım. Bu vaziyette size söylemem gereken mühim bir husus var. Mahidevran Sultan, hünkârımız için bir cariye hazırlanmasını buyurdular.
Süleyman.
Neredeydin?
Bahçeye çıktım. Hatice Sultanımız da oradaydı. Sohbet ettik biraz.
Nasılmış?
Ziyadesiyle umutlu. Validemizin bugün yarın iyileşeceğini söylüyor. Bu da beni tedirgin ediyor.
Ne demek bu?
Süleyman validemiz iyi değil. Her şeye hazırlıklı olması lazım yoksa çok üzülür.
İki tane evladı var. Onu çok seven bir kocası var. Onların varlığıyla ayakta duracaktır elbet.
Orası öyle tabii. Ne hoş. Sen mi yaptın?
Hayır. Mahidevran'ın hediyesi.
Bunu nasıl kabul edersin? Bunu yanlış anlayıp karşılık bekleyebilir.
Ey sevgili. Kim ne umut ederse etsin, beklesin, ne fayda. Zira ben alemin padişahıyım, sen de benim.
Hünkârım, Hürrem Sultan geldiler.
Gelsin.
Hünkârım. Süleyman. Bütün gün göremedim seni. Nereye gittin?
Yahya ile görüştüm. Süt kardeşim.
Ne oldu, seni üzecek bir şey mi söyledi yoksa?
Rüyamı anlattım ona. Hayır mıdır, şer midir diye sual ettim. Bir şey söylemedi.
Hayra yoralım biz. Ayrıca ben ne rüyalar gördüm, hepsi çıksaydı. Üzülme artık.
Hünkârımıza haber verince nasıl sevindi. Hünkârımız demek bu yüzden ayrıldı has odadan.
Sultanım size söylemiştim. Validemiz iyi olacak. Tekrar aramıza dönecek.
Benim de tek dileğim bu. Zira bu halinden medet umandır, nefesi kursağında kalacak.
Sultanım, Gülfem Hatun'um, hünkârımız sizi çağırıyorlar.
Öyle mi? Tamam, geliyorum. Müsaadenizle.
Beni siz uğurlayacaksınız validem. Hayır duanızı almadan gitmeyeceğim.
Validemizi daha fazla rahatsız etmeyelim. Dinlenmesi icap eder, öyle değil mi dayı?
Hakkınız var sultanım.
Hayırlı geceler validem.
Gülfem Hatun, hünkârımız neden çağırmış?
Yeni haznedarın tayiniyle alakalı fikrimi almak istediler. Lakin kimi söylediysem kabul etmediler.
Kimse tayin edilmedi mi?
Edildi sultanım. Edildi. Artık haremin baş haznedarı benim.
Ne güzel. Tebrik ederim Gülfem Hatun.
Sağ olun sultanım.
Hayırlı olsun Gülfem Hatun.
Sağ olun.
Allah size kolaylık versin.
Amin.
Müsaadenizle.
Daye Hatun. Tecrübenle bana destek olmanı isterim.
Elbette Gülfem Hatun. Emrinize amadeyim.
Sultanım.
Derhal anladı. Ne oldu? Gülşah'ın söyledikleri doğru muymuş?
Bütün gün evini izledim sultanım. Akşam İbrahim Paşa geldi.
Emin misin o olduğuna?
Hiç kuşkum yok sultanım. İlaveten hatunun gebe olduğu aşikar.
Nihayet güzel haber. Geceyi orada mı geçirdi paşa?
Bir vakit içeride kaldı. Lakin çok geçmeden ayrıldı.
Söyle arabamı hazırlasınlar. Bir ziyaret edelim şunu.
Sultanım.
Yalnız yaşayan bir hatunsun. Kapını açık bırakma.
Dalgınlığıma gelmiş sultanım. Siz burada...
Hatice Sultan'ın sarayına gitmiştim. Dönerken bir uğramak istedim. Yolculuk nereye Nigar?
Ben burada yapamıyorum artık sultanım. Yalnızlık fena. Daye Hatun sağ olsun. Çiftliğinde kalmama müsaade etti. Oraya gideceğim.
Şu benim verdiğim çiftliğe mi?
Siz neden geldiniz sultanım? Benden bir isteğiniz varsa...
Senden ne isteyebilirim ki? Malum, ne vakit güvensem ihanet etti. Benden mi kaçıyorsun yoksa?
Haşa sultanım, ne kaçması?
Nigar, sana karşı hep adil oldum. Yine olacağım. Hak eden hak ettiğini alacak.
Ben istemezdim böyle olmasını. Sizi ne kadar sevdiğimi, hürmet ettiğimi bilirsiniz. Fakat kader ağlarını öyle ördü ki elim kolum bağlandı. Şaştım kaldım.
Nigar, nedir senin derdin? Bana söylemek istediğin bir şey varsa şimdi söyle. Zira bu son görüşün olabilir beni. Bundan sonra istesen de yardım edemem sana.
Anlatacak bir şey yok sultanım. Dediğim gibi çiftliğe gideceğim. Orada çalışanlar da var. Yalnız kalmam.
Madem öyle, uğurlar olsun sana.
Sultanım.
Sen işine bak dayı. Validem, bugün nasılsınız?
Bilmenizi istediğim bir husus var. Zira söyleyeceklerim sizi ve hanedanımızı yakından ilgilendiriyor. Bu haliniz beni çok üzüyor. Zira bana yaptığınız onca şeye rağmen size hep saygı duydum, hürmet ettim. Hatta itiraf edeyim, size hayrandım. Zekanızla, güzelliğinizle, duruşunuzla ışık tuttunuz yoluma. Bu yüzden size defalarca yalvardım, elimi uzattım. Bir kez olsun tutmadınız. Keşke daha önce kabullenseydiniz beni. Yok etmek yerine dinleseydiniz biraz, anlamaya çalışsaydınız. Emin olun, bunların hiçbirini yaşamazdık. Karşımızda kimse duramazdı. Hep birlikte huzur içinde yaşardık. Bunları sizi üzmek için söylemiyorum validem. Ne olduysa oldu, hepsi geçti. Ben size hala hürmet ediyorum. İçiniz rahat olsun diye söylüyorum. Süleyman benim sebebi varlığımdır. Onun huzuru ve saadeti için cehennemde yanmaya razıyım. Neyse ben başka bir şeye söylemeye gelmiştim. İbrahim Paşa, sevgili damadınız. O hiçbir şey hak etmiyor. Ne güzeller güzelin sultanımızın Hatice'nin aşkını, ne de hünkârımızın sevgisini. Zira ihanet içinde. Nigar Hatun'la birlikte nicedir. Hatun'un karnı burnunda. Birazdan çıkacağım. Hatice Sultanımızın yanına gideceğim.
Üzgünüm validem. Bir yalanın içinde yaşamasına gönlüm razı değil.
Sultanım, valide sultanımızı daha fazla yormayalım. Malum hekimler.
Tamam, çıkacağım dayı. Tekrar geleceğim validem. Sakın üzmeyin kendinizi, yormayın. İnanın bana. Bundan böyle her şey çok güzel olacak. Sultanım,
Yaklaş Hürrem. Seni dinliyorum. Nedir bu mühim mesele? Yine Mahidevran'ı şikayet edeceksin.
onunla alakalı değil sultanım. Ben başka bir şey demeye geldim. Fakat bunu nasıl söyleyeceğim bilmiyorum.
Uzatma Hürrem. Nedir mevzu?
İbrahim Paşa,
Ne olmuş İbrahim Paşa'ya?
kendileriyle alakalı öyle bir şey.
Sultanım,
İbrahim? Bir şey mi oldu?
valide sultanımız Hakk'ın rahmetine kavuştular.
Dünya bağında vefa kokusu olmadığı için vücudunda yaraların yer yer açan gül olduğunu kabul et. Ey gönül! Bu dünya evinin manzarasını gördüğünü kabul et. Tutalım, Feridun olup dünyayı baştan başa gezdin. Rüstem olup alemde bu dünyanın pençesini vurduğunu kabul et. Bugün yücelik meydanında istediğin gibi oklar atıp devlet yayını çekmek için elinde kurduğunu kabul et. Dünya ülkesinde İskender ve Hızır olup ömür sürdüğünü kabul et. Kendinin dünya tahtının Süleyman olduğunu kabul et. Ancak sonunda taht, taç ve saltanat yok olur. Bu mülkün sonu yaprak dökümüdür. Zira ecel vakti ulaşır. Kabul et Süleyman. Dünya bir hayaldir. Soluduğun hava, bastığın toprak, içtiğin su, yandığın ateş hayaldir. Daim sanma. Sultan kere sultan olsan kâr etmez. Hakikatin ırmağında herkes üryandır.